Şunu bir düşünün. Düzenli olarak spor salonuna gidiyorsunuz, öğünlerinizi dikkatlice planlıyorsunuz ve güçlü, belirgin kaslar oluşturmak için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Ama tüm bu sıkı çalışmaya rağmen hala kendinizi zayıf, yorgun ve yavaş ilerlemekten dolayı hayal kırıklığına uğramış hissediyorsunuz. Zorlu antrenmanları veya yoğun programı suçlamak kolaydır. Ancak ya gerçek suçlu açıkça ortada, görünüşte sağlıklı bir seçim kılığında saklanıyorsa? Ben Doktor Torres ve yıllar boyunca sayısız hastanın fitness ve beslenme konusundaki samimi çabalarının sonuç vermemesi nedeniyle inanamayarak bana geldiğini gördüm. Çoğu durumda sorun egzersiz eksikliği, protein eksikliği ya da hatta özveri eksikliği değildi. Sessizce enerjilerini tüketen ve kas sağlıklarını sabote eden beklenmedik bir yiyecekti. Bu videoda kaslarınıza zarar verebilecek sekiz yaygın yiyecek ve içeceği açıklayacağım. Bunların arasında dikkatli olmazsanız gücünüzü ciddi şekilde zayıflatabilecek belirli bir meyve de var. Sonuna kadar benimle kalın çünkü bu meyve sizi şaşırtabilir ve onu nasıl kullanacağınızı bilmek fitness yolculuğunuzu tamamen değiştirebilir. Sekizinci gazlı içecekler. Kasalarınıza neden zarar verir? Gazlı içecekler, özellikle zorlu bir antrenmandan sonra susadığınızda zararsız veya ferahlatıcı görünebilir. Ancak bunlar ilave şeker, kimyasal katkı maddeleri ve fosforik asitle yüklüdür. Bu bileşenler kas gelişimine çeşitli şekillerde zarar verir. Şeker yüklenmesi. Çoğu meşrubat, insülinde ani artışlara neden olan yüksek miktarda rafine şeker içerir. İnsülin besin maddelerinin hücrelere taşınması için gerekli olsa da çok fazla insülin artışı kas büyümesi yerine yağ depolanmasını teşvik eder. Fosforik asit. Bu madde kalsiyum emilimini engelleyebilir. Bu da zamanla kemikleri zayıflatmakla kalmaz. Aynı zamanda genel kas fonksiyonunu da etkiler.
Dehidratasyon. Birçok meşrubat, sıvı kaybını artıran kafein ve diğer maddeler içerir. Kaslarınız yeterince sıvı almadığında kramplara, yorgunluğa ve yaralanmalara daha yatkın olursunuz. Hafif gazlı içeceklerin tuzağı. Bazı insanlar daha iyi bir tercih yaptıklarına inanarak diyet sodalara yöneliyorlar. Sorun, bunlar metabolizmanızı bozmaya devam edebilir ve hatta ilerleyen zamanlarda şeker isteğinizi artırabilir. Ayrıca katkı maddelerinden veya potansiyel susuzlaştırıcı etkilerden de kaçınmıyorsunuz. Daha iyi bir alternatif. Gazlı içecekleri su, Hindistan cevizi suyu veya taze sıkılmış meyve sularıyla değiştirmek enerjinizi, sıvı alımınızı ve kaslarınızın toparlanmasını önemli ölçüde iyileştirebilir. Eğer köpüklü bir tat arıyorsanız, meyve suyuyla karıştırılmış karbonatlı suyu deneyin. Çok daha az olumsuz sonuçla ferahlatıcı bir tat elde edeceksiniz. Gerçek hayat örneği, bir keresinde her antrenmanın ortasında kendini yorgun hisseden bir üniversite öğrencisiyle çalışmıştım. Günde birkaç kutu meşrubat içtiği ortaya çıktı. Meşrubatlarını su ve meyveden oluşan basit bir karışımla değiştirdiğimizde, sadece birkaç hafta içinde antrenman seansları sırasında daha az şişkinlik, daha az enerji düşüşü ve daha fazla güç fark ettim. Yedinci, rafine ekmekler ve makarnalar kaslarınıza neden zarar verir? Dumanı tüten bir kase makarnayı veya sıcak bir keki hayal edin. Lezzetli olabilirler. Ancak rafine beyaz undan yapılırlarsa çabuk alınan boş kalorilerden fazlasını sağlamazlar. Kas gelişimini şu şekilde sabote ediyorlar. Glikozda ani yükselmeler, beyaz ekmek ve makarna hızla sindirilir. Bu da kan şekerinizin yükselmesine ve enerji seviyenizin bir roller coaster gibi yukarı aşağı hareket etmesine neden olur. Bu durum yemek yedikten kısa bir süre sonra kendinizi bitkin ve aç hissetmenize neden olur. Bu da istikrarlı bir antrenman performansı için bir kabustur. Besin eksikliği, rafine edilmiş tahıllar, işleme sırasında doğal lif, vitamin ve minerallerinin çoğunu kaybederler. Bu, kas gelişimi ve iyileşmesi için hayati önem taşıyan besinleri kaçırdığınız anlamına gelir.
Artan yağ depolaması. Tekrarlayan insülin artışları artan yağ depolamasına neden olabilir. Kas tanımınızı maskeleyerek antrenmanınızın meyvelerini görmenizi zorlaştırır. Sağlıklı değişimler. Tam buğday veya tam tahıllı ekmek. Bu seçenekler enerji seviyelerini dengede tutan daha fazla lif ve besin içerir. Tam tahıllı makarna veya baklagil bazlı makarna, mercimek veya nohuttan yapılan makarnalar ek protein ve lif sağlar. Kasalarınıza ihtiyaç duydukları yapı taşlarını sağlayarak daha uzun süre tok hissetmenizi sağlar. Basit bir ipucu, tam buğday makarnayı sebze veya zeytinyağı ve sarımsak bazlı bir sosla birleştirmeyi deneyin. Ağır kremalı soslardan veya peynirle ıslatılmış rafine unlu makarnalardan daha hafif ve daha besleyici bir seçenektir. Altıncı işlenmiş etler. Kaslarınız için neden kötüdür? Jambon, pastırma, sosis gibi işlenmiş etler. Pepperoni ve birçok sosis kolay tüketilebilir ancak pahalıdır. Ancak bunların bedeli çok yüksek. Yüksek sodyum içeriği, aşırı tuz, su tutulmasını teşvik eder. Bu da kasların belirgin olmaktan ziyade şişkin görünmesine neden olur. Aynı zamanda zamanla kardiyovasküler sisteme de yük bindirir. İltihaplı koruyucular, nitratlar, nitritler ve diğer koruyucular kronik iltihaplanmayı tetikleyerek kas onarımını ve iyileşmesini yavaşlatabilir. Sağlıksız yağlar, işlenmiş etler genellikle kolesterolü, L D L, yükselten doymuş ve trans yağlar içerir ve orta bölgede yağ birikimini teşvik ederler ki bu da kas definasyonuna asla yardımcı olmaz. Daha iyi protein seçimleri kaliteli kas kazanmak için tavuk göğsü, balık, yumurta veya yağsız kırmızı et parçaları, örneğin antrikot gibi yağsız proteinleri tercih edin. Hızlı ve kolay bir şeyler yemek istiyorsanız, suda konserve ton balığı, didiklenmiş tavuk veya tofu veya tempeh gibi bitki bazlı proteinleri deneyin. Pratik bir değişiklik, öğle yemeğinde jambon ve peynirli sandviç yerine dilimlenmiş, sebzelerle rendelenmiş tavuk deneyin.
Biraz zeytinyağı ve bir tutam baharat. Ekstra sodyum veya kimyasallar olmadan ihtiyacınız olan proteini size sağlayacaktır. Beşinci, alkol kaslara neden zarar verir? Sosyal bir ortamda bir kadeh şarap veya soğuk bir bira içmek zararsız görünebilir. İlimli bir şekilde tüketildiğinde genel olarak dengeli bir yaşam tarzının parçası olabilir. Ancak sık veya aşırı alkol tüketimi fitness hedeflerinizi baltalayabilir. Protein sentezinin azalması. Alkol, vücudun kas onarımı için protein kullanma yeteneğini bozar. Yani antrenman sonrası öğününüzü doğru şekilde tüketseniz bile kaslarınız aynı faydayı göremeyebilir. Dehidratasyon. Alkol bir diüretiktir, yani sıvı kaybını artırır. Susuz kalan kaslar kramp ve yorgunluğa daha yatkındır ve etkili bir şekilde çalışamazlar. Hormonal bozulma. Düzenli içki içmek, kas gelişimi için hayati önem taşıyan testosteronu azaltır ve kas dokusunu parçalayabilen kortizolü artırır. Boş kaloriler. Alkol çok fazla kaloriye sahiptir ancak gerçek bir besin sağlamaz. Aşırı tüketimi özellikle bel çevresinde ekstra vücut yağının birikmesine neden olarak karın kaslarınızı belirginleştirmenizi zorlaştırabilir. Uyku hakkında bir not. Kasların iyileşmesi dinlendirici uyku sırasında en verimli şekilde gerçekleşir. Alkol uyku düzeninizi bozabilir ve kas liflerinizin yeniden inşası için gerekli olan büyüme hormonlarının salınımını azaltabilir. Birkaç içkiden sonra hemen uykuya dalsanız bile uyku kaliteniz genellikle düşük olur ve bu da toparlanmanızı zorlaştırır. Ölçülülük çok önemli. Eğer içki içmeyi seviyorsanız kendinizi özel günlerle veya daha az miktarlarla sınırlamayı düşünebilirsiniz. Dördüncü sütlü çikolata ve işlenmiş tatlılar kaslara neden zarar verirler? Tatlıların ne kadar cazip olduğunu hepimiz biliyoruz. İster bir çikolata, ister bir dilim kek ya da bir pasta olsun. Bu şekerli ürünler kaslarınız için gizli riskler taşır.
Aşırı şeker. Meşrubatlar gibi tatlılar da insülin seviyelerinde ani artışlara neden olur. Zamanla bu artışlar kas yapımını zorlaştırır ve vücutta yağ depolanmasını kolaylaştırır. Sağlıksız yağlar ve katkı maddeleri. Mağazadan satın alınan birçok tatlı, kasların iyileşmesini zorlaştıran, iltihaplanmayı artıran trans yağlar ve uzun bir koruyucu madde listesi içerir. Enerji çöküşleri, şeker yüklemesi geçtikten sonra enerji çöküşü yaşarsınız. Bu, motivasyonunuzu korumak ve antrenmanlarınızı tamamlamak için ideal değildir. Daha iyi tatlılara geç. Bitter çikolata yüzde yetmiş veya daha fazla kakao. Bu seçenekte daha az şeker ve daha fazla antioksidan bulunur. Bu da kas hücrelerinin oksidatif stresle savaşmasına yardımcı olabilir. Meyve ve kuru yemiş atıştırmalıkları. Fıstık ezmesiyle bir elma yiyin veya bir avuç badem ve meyvenin tadını çıkarın. Bu kombinasyonlar insülin dalgalanması yaşamadan lif, vitamin ve sağlıklı yağlar sunar. Kortizol bağlantısı düzenli olarak yüksek şekerli bir diyet yemek kortizol seviyelerini de artırabilir ve bu da kas yıkımını daha da teşvik eder. Spor salonundaki ilerlemenize değer veriyorsanız, tatlıları minimumda tutmanız ve canınız tatlı çektiğinde daha sağlıklı alternatiflere yönelmeniz en iyisidir. Üçüncü, çok tuzlu yiyecekler. Kaslarınıza neden zarar verirler? Tuz, kasların düzgün çalışması için gerekli bir mineraldir. Ancak aşırıya kaçmak ters etki de yapabilir. Su tutulması. Çok fazla tuz, kas tanımını bulanıklaştıran şişmeye neden olur. Çok sıkı antrenman yapsanız bile şişkinlik ilerlemenizi gizleyebilir. Elektrolit dengesizliği, kasların düzgün bir şekilde kasılması için sodyum, potasyum, magnezyum ve kalsiyumun hassas bir dengesine ihtiyacı vardır. Aşırı sodyum bu dengeyi bozarak kramp ve yorgunluk olasılığını artırır. Böbrek zorlanması. Böbrekler egzersizden sonra biriken atık ürünlerin atılmasını engelleyebilecek aşırı tuzu işlemek için fazla mesai yapar. Eğer iyileşme durursa kaslar kendilerini hızlı bir şekilde onaramazlar. Sıradan tuz bombaları, patates cipsi, cips ve bol miktarda kraker, işlenmiş etler, yukarıda bahsettiğimiz gibi.
Sodyum yüklü konserve çorbalar ve soslar, önceden paketlenmiş yemekler ve dondurulmuş akşam yemekleri. Yemeklerinize bol miktarda tuz serpmek yerine taze otlar, limon suyu veya kırmızı toz biber, kimyon, karabiber gibi baharatlar eklemeyi deneyin. Konserve ürünlerin veya sosların düşük sodyumlu versiyonlarını da tercih edebilirsiniz. Estetik etkiyi hafife almayın. Su ağırlığı, yüzeysel bir endişe gibi görünse de, kronik sodyum alımının yüksek tansiyon ve kalp damar sorunlarıyla bağlantılı olduğu ortaya çıktı. Spor salonunda ve dışında en iyi performansınızı sergilemeyi önemsiyorsanız, tuz alımınıza dikkat etmek önceliklerinizden biri olmalıdır. İkinci paketlenmiş meyve. Suları kasalarınıza neden zarar verir? Meyve suyu etiketi taşıyan her şeyin özünde sizin için iyi olduğunu varsaymak kolaydır. Ne yazık ki mağazalardan satın alınan birçok meyve suyu sağlıklı meyvelerden ziyade şekerli gazlı içeceklere benziyor. İlave şekerler. Tek bir meyve suyu kutusu veya şişesi bir soda kadar şeker içerebilir ve aynı insülin artışını ve yağ depolama döngüsünü tetikleyebilir. Lif eksikliği, paketlenmiş meyve sularının çoğu taze meyvelerde bulunan doğal posadan ve liflerden arındırılmıştır. Lif, şekerin kan dolaşımına salınımını düzenlemeye yardımcı olur. Bunlar olmadan kan şekeri yükselip düşebilir. Kimyasal katkı maddeleri, koruyucu maddeler ve renklendiriciler düşük seviyede iltihaplanma ortamı yaratarak kas onarımını yavaşlatabilir. Hafif meyve suyu efsanesi, daha az şekerli veya hafif versiyonları genellikle bağırsak mikrobiyomunu değiştirebilen yapay tatlandırıcılar içerir. Genel sağlık ve besin emilimi için gereklidir. En iyi seçenekler: taze yapılmış smoothie'ler, gerçek meyveler, bir avuç sebze ve bir protein kaynağı ile yapılır. Bütün meyve, bütün meyveleri yemek, aşırı şeker yüklemesi yapmadan lif, antioksidan ve vitamin almanızı sağlar.
Gerçek hayat örneği, öğleden sonraki egzersizleri sırasında sıklıkla yorgunluk hisseden bir hastam vardı. Günlük şişelenmiş portakal suyunu bir bütün portakal ile değiştirdi. Birkaç hafta içinde enerji seviyelerinin daha istikrarlı olduğunu fark etti ve antrenman sonrası daha iyi toparlanma. Muhtemelen lif ve azaltılmış şeker alımından kaynaklanmaktadır. Birinci üzüm, şaşırtıcı. Sağlıklı, sabotajcı üzümler neden gücünüzü azaltabilir? Üzümler sıklıkla mükemmel bir atıştırmalık olarak tanıtılır. Tatlı, taşıması kolay ve antioksidan dolu. Üzümün ölçülü miktarda tüketilmesinin aslında faydaları vardır. Serbest radikallerle savaşan ve hücre sağlığını destekleyen resveratrol içerirler. Ancak bir sorun var. Birinci, yüksek doğal şeker içeriği. Üzüm önemli miktarda fruktoz içerir. Çok fazla tüketildiğinde diğer şekerli yiyecek ve içeceklerde olduğu gibi kan şekerinin ani yükselmesine neden olabilir. İnsülinin etkisi. Kan şekerindeki bu ani artışlar insülinin artmasına neden olur. Bu da fazla enerjinin yağ olarak depolanmasına ve kas yapımının verimliliğine engel olabilir. Meyve suyunda veya kuru üzümde lif kaybı. Üzümler meyve suyuna dönüştürüldüğünde veya kurutularak kuru üzüm haline getirildiğinde lif içeriği önemli ölçüde azalır. Lif olmadan şeker hızla sisteminize etki eder ve aynı iniş çıkışların kısır döngüsünü tetikler. Üzümler sorun olduğunda. Fazla kuru üzüm. Bunlar yoğun şeker bombalarıdır. Küçük bir kuru üzüm kutusu bir çikolata kadar şeker içerebilir. Büyük porsiyonlarda üzüm suyu, ev yapımı üzüm suyu bile süzülüp posa haline getirildiğinde lifin dengeleyici etkisi olmadan vücudunuza şeker yükleyebilir. Sık sık bilinçsizce atıştırmak. Gün boyunca sürekli olarak bir avuç üzüm yemek, istemeden aşırı yemeye yol açabilir.
Sindirim rahatsızlığı bazı kişilerde, özellikle hassas sindirime sahip olanlar, çok fazla üzüm tükettikten sonra şişkinlik veya gaz da görülebilir. Eğer şişkinlik veya rahatsızlık hissederseniz egzersiz yapmak için motivasyonunuz olmaz. Denge anahtardır. Üzümün yedi bölü yirmi dört düşman olduğunu söylemiyorum. Sağlıklı bir beslenmenin parçası olabilirler. Önemli olan ne sıklıkla ve ne miktarda tükettiğinizdir. Üzümleri istediğiniz kadar yiyebileceğiniz bir meyve olarak değil, bir ikram olarak düşünün. Eğer seviyorsanız porsiyonu küçük tutmaya çalışın ve bunları protein veya sağlıklı yağ kaynaklarıyla birlikte tüketin. Örneğin bir avuç üzümün yanına biraz badem veya bir parça rendelenmiş peynir eklemek gibi. Bu kombinasyon şekerin emilimini yavaşlatmaya ve enerji seviyelerini